Mart ayında her şey her zamanki gibiydi. Annem babam işe gidiyordu, ben okula gidiyordum. Hafta sonları bazen parka, bazen de alışveriş merkezine, bazen de şey, büyüklerimizi ziyaret etmeye gidiyorduk. Yazın gideceğimiz tatili planlıyorduk. Sonra annem okula gidemeyeceğimi söylemişti. PANDEMİ gibi bir şeyden bahsetti. PANDEMİ bir virüs olmuş, kime giderse hasta oluyormuş. Ama kısa süre dediler ama çok fazla gün geçti. Pencereden baktığımda hiç virüs görmüyordum. Oyun oynamak, arkadaşlarımı görmek istiyorum. Hiçbir şey eskisi gibi değildi. Çok üzülüyordum. Artık hiç kimse bize gelmiyordu. Biz de hiç kimseye gitmiyorduk. Herkes maske takmaya başlamıştı. Dedeme sarılmam, öpmem bile yasaktı. Herkesin korktuğu bir şey vardı ama ben göremiyordum. Eskiyi özlemeye başlamıştım. Benim görmediğimi anlamıyorlardı. Etrafta sürekli sayılar bahsediyorlardı. Televizyonda öfkeli insanlar görmeye başladım. Bu sene okula gitmesem de olur dediler. Parklar çok tehlikeliydi. Misafirlik zaten bitmişti. Annem babam planlar yapmaya çalışıyordu. Ben bana kim bakacaktı? Ben okula gidebilecek miydim? Bir sene okula gitmesem olur muydu? Kimse benim fikrimi duymuyordu. Bütün yetişkinler, hepiniz durun. Beni dinleyin ve fark edin. İhtiyaçlarım var. Normal hayatıma, arkadaşlarımla oyun oynamama ihtiyacım var. Büyüklerim baş edemediğiyle nasıl baş edeceğimi bilmiyorum. Hayatımı düzene sokmam için bana bir yol aratın.
Uçan kuşları, resimler gerekir. Gülmeyelim. Acaba günden beri, bugünden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı gün yinemiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Benim çok çok özledim. Arkadaşım eşi, arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.